Bus Simulator oynuyoruz. Seferlere girelim hemen. Şuradan yemeklerimizi alalım. Ne olsun? Kahve olsun. Bir tane bunun olsun. Bir tane döner olsun. Bir de su olsun. Güzel, 85 lira tuttu. Kocaeli ile Tekirdağ'a gideceğiz. Evet. Hemen başlayalım. Şöyle sefer hazıra basalım. Evet, gidelim. Bu ne be? Evet, giriyor. Kesin yağmur yağıyordur. Yok, evet, yağmur yağıyor. Araba çalışıyor mu? Gaza bastı mı çalışıyor araba kendi kendine. Bir dakika, sileceklerimizi çalıştıralım bir. Tamamdır. Şöyle bir girelim. Yolcularımızı alalım. Açalım. Hemen ben atlaya basacağım. O yüzden uzun sürmesin diye. Herkes biliyor gördüğünüz gibi. Oraya bastık. Kapılarımızı kapatalım. Gece alalım. Ben normalde çok çarpıyorum ama bu sefer hiç çarpmadan deneyeceğim. Çarpmasalar. Onlar da bana çarpmasın, ben de onlara çarpacağım. Çarpacağız cidden galiba. Evet arkadaşlar, şöyle dönelim. Az kaldı çarpacaktım. Evet. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Burada ben de yolda giderken size yani bir videoma abone olun, like atın istiyorum yani. Bak, sol, tamam.
Normal yola çıktık. Artık kaza bela olmadan videomuzu devam etmek istiyorum. Şerite geçmek istiyorum da şu anda geçmeyeceğim. Çünkü iki şerit geçeyim. Aa! İki hasar oldu. Çok olmadı da. Çarptıklarımı da sayıyorum bu arada. Bir kere çarptım. İkincisi nerede çarpacağız Allah bilir. Oo. Tek şerite çıktı. Çok zor. Aa, buradan dönüyormuşuz. Ben hiç şeye bakmıyorum lan. Şehir merkezinden dönecekmiş. Oo, vallahi bu yollar çok sıkıntılı. Çarpacağız. İki oldu. Vallahi zor bir oyun. Hem otobüsleri şey yapıyoruz. Hem de kasıyoruz bayağı bir. Köylere gidersek köyler bayağı bir uzun yol. <coughs> Bu şeride geçmek istiyorum. Oo. Son anda Raja çok keskin. Çok keskin, çok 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 keskin virajlar var. Oyun dondu. Bu arada ben mobilden oynuyorum. Yani abone olun, like atın, tekrar söylüyorum. Şimdi köprüden geçeceğiz ve Galatasaray'ın stadını göreceğiz. Alttaki yazıyı okudum bu arada, affedersiniz. Galatasaray stadını göreceğiz. Köprüden bir geçelim, öyle göreceğiz. Şöyle bir geçelim. Of of of. Oyun da çok zor yani bir oyunlara da Brawl Stars'a falan da benzemiyor. Gerçi Brawl Stars daha zor ama bu oyun da zor. Clash of Clans'tan bile zor.
Clash of Royale idare eder yine de. Clash of Royale ben oynamıyorum ama Clash of Clans oynuyordum. Hesabım ondan sonra gitti. Bilmiyorum vallahi, babama da söyledim. Babam da bir şeyler dedi. Buradan çıkacağız, o yüzden şuraya döneceğim. Burada hızlı gidebiliyoruz. Oo, çarpmışız, 3 oldu. Buradan hızlı geçebiliyoruz. Ama dikkat edin. Ben %101'de falan geçiyorum. Galatasaray stadına geldik. Sarı kırmızı stadyum yazıyor. Alakası bile yok canım. Ben bu arada Beşiktaşlıyım ama Ronaldo fanıyım da. Abim de öyle. Galatasaraylı ama Ronaldo fanı. Ben Beşiktaşlıyım. Müzik dinlemek istiyorum. Tabii ki hemen. Aç. Türkçe kötü. Duyulmuyor çünkü telif yeriz diye ben kapattım şeyi. Neydi? Neydi lan onları? Anlayamadım ya. Neydi lan? Ha, sesi kapattım. Ses. Kafa gitti. Sesi kapattım da. Siz duymayabilirsiniz. Açık şu anda radyo, kapattım. Oo. Neydi lan bu? Uf, gidiyorum vallahi. Şeylere gireceğim. 4 oldu. 72 benzinimiz var. Yemekleri bir dağıtalım. Yolcular memnun bir bakalım. Evet. Biraz daha mutlu olmaları gerekiyor. Geçtim öbür tarafa. Öbür tarafa bir daha geçeceğim. Çünkü onu geçmeye çalışıyordum ben. Kokutma otobüsü. Tuvalet neden kilitli? Yardımcı oluyorum. Kokutma otobüsü. VC'yi açalım hemen. Ya kornayı bir çalacağım, korkacak. Yavaşlayacak ondan sonra. Bam. Yukarı çıkıyoruz.
Tekirdağ'da o kadar yol yok mu? Kocaeli'de de o kadar yol yok ki. İstanbul'la arası çok yok. Ben İstanbul Sultan Gazi'de yaşıyorum bu arada. İnternet yok canım. Ben şuraya girmek istiyorum. Ama oha, daha demin 70'ti lan. Ne ara 66'ya düştü. Çok düşüyor böyle. Oha. Kayıt çok uzamış. Zaten şeyde az kaldı. 34 kilometre kaldı. Dönmüyor vallahi dönmüyor. Basmıyor. Basmadı. Neyse. 5 5 oldu. Dönmedi ama çok. Bastım bastım, siz de görmediniz yani. Koltuk arkası ekranı yok. Onu satın almam lazım benim. Ama bütün otobüslerde olur. Nedense oyunda başladığında küçük bir araba veriyorlar. Onda bile yok. VC bile yok onda. İkinci kapı da yok. O kadar kötü yani. Ama 113'ü falan görüyor. Ben bir kere %30'u görmüştüm onda. Çok iyi. Hemen buradan dönelim. Şehir merkezine dönsek. Dur. Burada yavaş gitmem lazım. 11, 16 falan gitmem lazım. Bazen gaza da basmıyorum. Siz de gördüğünüz gibi. Basmıyorum gaza. 6 oldu. 7 oldu. 59'a düşmüş böyle. 7 oldu da. Onun kaçında. Lan hadi. Son anda çarpmadım. Oo, otobüs uzun ha. Çarpsaydım bir de. Otobüs de uzun. Ama şunu çarpmadım. Basıyorum gaza bu arada. Dur şunlara bir şey söyleyeceğim de. Kemerden İnternet yok, ben de çarptım sandım ya. Ya çarpsam şurada bir şey çıkar. Mutsuz şey çıkar. Neyse yemekleri tekrar dağıtalım. Yolcular memnun olmuş.
Bas hadi lan. Ve bitti. Oo, sonunda 8 oldu. Ve bitti. Yolculuk bitti. O yüzden onları bir anons ettirelim yolculuk bitti diye. Böylece her şeyi kapatalım bir. Otobüs terminaline girdik ve 9 oldu. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Tamam, açalım. Oha, yıldızlara bakalım. Arkadaşlar reklam geldi. Özür dilerim. 5 yıldız almışız. İyi. İyi iyi, çok iyi hatta. Giriyor. Ana ekrana giriyor. Böyle. Çok iyiydi. Ana ekrana giriyor yavaş yavaş. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hemen şu yukarıda bulunan kırmızı butona ve yanındaki bulunan like butonuna tıklayın ve görüşmek üzere. Bye bye.